Ha ne diyor bu karı gene? Ha evet, ne yapıyor ben anlamadım. Hangi bölüme girdik biz? <laughs> Kanka hoş geldiniz. Neredeyiz arkadaşlar? Scary Teacher'ın yeni bir bölümündeyiz. Plak bölümü. Hadi gelin beraber oynayalım. Ne düşünüyorsun lan koca karı? Ne yapıyorsun sen? Ayıcıkla oynuyorsun. Kız sen ayıcıkla oynayacak yaşı geçmedin mi? Ne etti o ayıcığa yama yapıştırdı. Niye? Şimdi de yazıcıyla konuşuyor. Sıyırdı sıyırdı iyice sıyırdı. Sıyırdı kafayı. Ana elbise as. Ay elbise asmış kız, senin cinsin batmıyor. Kız sen manyak mısın? Kafasız mısın? Mal kafa mısın? Aynı kıyafeti asmışsın. Üstündekiyle aynı değil mi o? Arkadaşlar ben yanlış mı gördüm? O neydi öyle? Bu kadın hiç üstünü değiştirmiyor diyorum ben de. Meğerse kadın kafayı yemiş. Üstünü değiştiriyor ama sürekli aynı kıyafeti giyiyor. Hele ki hele kafa gitmiş kadında. Neyse biz işimize bakalım. Ne arıyoruz acaba biz? Kanka abone olmanı bekliyorum. <laughs> Aşağıda bak yazıyor abone ol diyor. Abone olmanı bekliyorum lan. Aha, aldım. Yapıştırıcı mı aldım ben, ne bu? Cheers Timis Preparata Şok Mis Miste. Sadece Miste'yi anladım. <laughs> Akıcı bir İngilizcem var. Sıkıldınız değil mi? İngilizce konuşmuyorum. İngilizce konuşmayı bilenler alta yorum yapabilirsiniz. Burada ne yazıyor? Ben bilmiyorum. Bilmiyorsan ne şaşmışsın, İngilizce oyunlar oynuyorsun diyorsunuz ama bana avrat sayıyorsunuz bana. Oğlum anama saymayın, avradıma sayın. <laughs> Neyse avradıma da saymayın, yazıktır la. E, geliyor lan. Nereden çıktı o? Lan koca avrat her yerden çıkıyor karşıma bu. Nereye gideyim ben? Durayım burada bekleyeyim mi? Gelir mi? <laughs> Boğazıma yapışır. Ümüğümü sıkar benim şimdi. Sıkacak mı? Ben de onu sıkarım ha. Ben de senin saçlarına yapışırım. Koca karı seni. Saç baş girişiriz ondan sonra. Ha, resmini asmış gene, çok da güzel ya. Pabucumun prensesi. Hadi çıkalım arkadaşlar buradan. Ana kapıyı kapattım. Suratıma burnuma çarptı. Lan! Aha benim sürpriz güvercinim geldi. Ne var, ne var elinde? Arkadaşlar yama mı lan o? Yama getirdi bana. Ben bulamaz mıyım bu yamalar? Nereden bulacağım ben? Ben de bilmiyorum. Hadi bakalım dolaşalım bakalım nerede varmış. Nereye gitti lan o? Ana yatışa bak. <laughs> Uyuyor. Bizim tekeler gibi ayakta yatıyor. Bizim teke bile arada yatarak yatıyor. Uzanıyor en azından. Oturarak uyuyabilir mi insan? Senin cinsin batmıyor. Aha yamaları buldum. <laughs> Ayıcıklar. Ana geliyor. Pii, senin suratına kusasım geldi. Kusaydım keşke. Yakalandım arkadaşlar. Şu an başa alıyorum sizin için. Ne diyorsun? Woman this year is bis bis. Evet tamam. Oku, bir daha okuyacağım. Misty plus to Mike. <laughs> Yetişemedim. Ancak bu kadar okuyabildim.
Arkadaşlar burayı izlemiş miydik biz? Hatırlamıyorum. Evet düşünmüştü böyle pis pis gülmüştü. Az önce gene sırıtmıştı. Dişleri hi, altın gibi sapsarı parlıyordu. Bu hayya yaymış yama yapıştırmıştı. Bakışlara bakar mısınız? Kahkahaya bakar mısınız? Cadı bile böyle değil. Senin o elbiseni ben yırtmam mı? Sen de daha başlıyorum ben. Evet arkadaşlar birazcık e, başa almak zorunda kaldık. Çünkü benim ümüğüme yapıştı. Sıkıyordu, gebertiyordu lan beni. Hiç de yardıma gelmediniz. Dedim size abone olun. Aşağıda aşağıda abone olan basın ki benim ümüğümü sıkmasın. Abone olmadınız. Hiç mi acımıyorsunuz lan bana? Aşağı abone olun. Like atın. Like ne demekti lan? İngilizce bilmeyenler. <laughs> Be beğenin oğlum videoyu. Beğenin ki bu karı benim boğazıma yapışmasın. Sandalye koymuş bir de önüme. Ne zıplarım ben buradan. Bunun zıplama özelliği de var ha. <laughs> Oyunu bilmeyenler. Haydi gidelim bakalım. Nerede o? Aa, sürpriz güvercini gene gelir. Almayacağım lan, gidip kendim bulacağım. Ayıcığın yerini bileyim artık ne de olsa. Siz bilmiyor musunuz? Aa, karşımdaymışlar. Az daha burun buruna çakışıyorduk. Kaç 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 kaç. <laughs> Bir daha sıktırmak istemiyorum şu boğazımı. Ses soluk kalmadı. Kitap okuyor bir de, paspama bak. Bir de kitap okuyormuş. Madem kitap okuyorsun o kitaplarda hiç mi yazmıyor çocuklara sevgili davranın diye? Çocukları sevin diye. Ne biçim kitaplar okuyorsun?
Goes that stupid bell again.
Ha, zile bastım gel. <laughs> Hadi tabana kuvvet gel lan. Topla da gel. Gel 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 sen dışarı çık ben içeri gireyim. Çıktı mı oradan? Çıktı bence. Hadi gidelim şimdi. Ha burada oturuyordu az önce. Kitabı nerede onun? Kitabına süreyim mi biraz? <laughs> Sürebiliyoruz mu? Arkadaşlar yapıştırıcıyı aldık. Şimdi gidelim yamalarımızı alalım. Evet buradaydı ama kendisi nerede şu an? Bence takılı kaldı o, biz gidelim. Evet o takılı kaldı. <laughs> Kal orada. Allah ver düşen bir kere burnunu kırasın orada. Hadi şu yamalarımızı alalım önce şu plağı. Buna niye basıyoruz ki ya? Ben anlamadım. Kırmızı düğme basıyorum sana. Bip. Şimdi bunları alıyorum. Bip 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 bip. Üç tane aldım. Tamamdır. Şimdi elbiseyi bulmamız lazım. Sime drops to Misty dress. Haydi canım. What is your name? My name is Oyunbaz Mucu. My name is abone oldum. Oldu mu lan? Bence oldu, inanıyorum. Ha, nerede bu elbise? Ana elbise yok. Aa buldum. <laughs> Tipe bak, sanki dersin içinde Scary duruyor. Kızgın öğretmen içinde duruyor. Nasıl şişmiş hele. Bu ne lan? Yapıştırıcıya döküyoruz arkadaşlar önce. Ondan sonra ne yapıyorum? Bunları he, ana yama yapıştırdım. <laughs> Çok tatlı oldun yeşil düğmeli. Ördek gibi oldun.
Evet, şimdi ne diyor? Run away before. Aa, kaç diyor bana. Tamam arkadaşlar. Scary Teacher geliyor. Kızgın öğretmen gelsin. Biz de onu izleyelim. Biz onu izlerken siz de abone olmayı unutmayın. Bak üçüncü kez söylüyorum, bir daha söylemem. Gelirim bak rüyanıza. Rüyanıza girerim. <laughs> Size çiçekler veririm. Korkmayın lan, korkutmam sizi. Ben çocukları çok seviyorum. Evet, çünkü ben de bir çocuğum. Hayır, çocuk değilim.
What happened?
<laughs> Kandırdım sizi.
Why didn't the gingerbread fire do its magic already?
Ne oluyor lan? Ne oldu? Aa, kıyamam, ağzına burnuna bak. Şaptudak oldu. Aa, bam bam bam. <laughs> Ağlama lan, yenisini alırız. Evet arkadaşlar, başka bir bölümde görüşmek üzere. Aferin lan sana. Oynamaya bak oynamaya. Senin cinsin var mı ya? Nasıl dans ediyor? Yazık la karıya. <laughs> Neyse arkadaşlar, başka bir bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyoruz. Hoşça kalın.